Konsantrasyonumu daha bozmayın ama benim. 2000, 2020, 2020, 2020 dedik dedik. Lakin 2020'de bir pandemi çıktı başımıza. Sevdikleriyle insanlar yan yana gelemedi, yüz yüze birbirlerini öpemedi ve bir bayram günü ne yazık ki çocuklarımızla birlikte bu pandemi günlerinde bayramlaşmamız gerekiyor. Bayramlaşmamızı yapacağız. Her türlü şartlarda da olsa Türk örf adetini, kültürünü, töresini yerine getireceğiz. Bizim Türklüğümüzün sembolünü asla ve asla terk edemeyiz. Hanım, hanım gel bakalım. Bayram mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Geç hatun. Çocuklarımız da elimizi öpsünler. Kızım bayram mübarek olsun. Öp babanın elini. Allah nice nice yaşlar, yıllar nasip etsin. Oğul, Alptu. Oğlum bayram mübarek olsun.
Bayramınız mübarek olsun.
Allah nice nice sağlıklı yıllar nasip etsin. Bundan sonraki bayramlarımız sağlıklı, sıhhatli, mutlu olsun. Huzurlu olsun.
Telefonumu. Bir de ay Allah'ım.
Hepinizi, hepinizi öpüyorum. Mutlu, sağlıklı yıllar diliyorum.